...zıralı ne bine... ...gelir keşifleri uyguladığına ve... ...belediye, Valiti hükümet, devlet... ...le ser ve ziyaretler... ...disekine ne edin. Tam aşağıda ne gavan yek, le tuş beya vaneye hata... ...veten, santral eket tave teşekirin. Khususiyette ...panel hareket dikin, ligori tave. Je tave, ziyaretler sude verdi ...hatta tav... ...je rohlad hatta rojava... ...damaku hebe... ew santral du shogule panel jih hareket diken. Le tush baya wani dhe taha arë suyede le sër hafse metre shes hazar metre çarçik qadi santrala enerjiya tafeti çekri. Sharedare Tushbay Salih Akman dërbare projëa santrala tafe dhe aqëvi u gotë se dusiu 8000 hëp panel u e lëqate bëndani. Hav santral ji bo mahlama gelaki jindiya gelaki başa Şarida Rakman Tübeyce jubu ku panelin tafi hareket dekin santral ji tafi zede tır istifade dek ana gori tafi hareket ke tafi ambejin sibe şabaki vati doğuyda doğmuştu ve Šarke, didav, Wati, ali Sharqi Dida Uyali va Ali Maghrib Maghribi Dida Ali Maghribi Dizbara Panel Dizbara Avet Tabi Boşena ve Ciddi Tabi dazda saatə yararlanmışdır. Biz saya panelin bu hərəkətli qorisi sistemin sabit cisedi su düzədir ceyran və be santrala Teplankerin qusantrala enerji təvii hətta daviya salih dəsə xizməti